Bak abisi. Bak annesine nasıl oynuyor benim oğlum. Nasıl oynuyor benim oğlum. Nasıl oynuyor benim oğlum. Bak ısırıyor annesine bak. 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 Kaç. Değil mi? Efendim. Köpekleri koyun da gelin. Sen gide koy istersen. Şımardı kardeşim, şımardı. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel gel. Gel her tarafını yiyiverin senin. Gel. Gel gel gel. Pıtık pıtık. Gel. Gel. Gel bir itişem gel. Gel itişem kakışem gel. Ya? Geliyorum tamam. Gel. Gel. Gel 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 gel.